İlk önce Bioderma'nın bu yüz kremini sürüyorum. Bu yüz kremi gayet güzel aslında ama makyaj bazı olarak ne yazık ki hiç öneremeyeceğim. Çünkü üzerine ürün sürdüğünüzde ya da çok oynarsanız soyuluyor. İnternetten yorumlarıma baktım. Herkes aynı fikirde, bu ürün soyuluyor. Şimdi de Rimmel London'ın Wake Me Up kapatıcısını sürüyorum. Sürmesem de olur muydu? Olurdu. Ama ben daha böyle pürüzsüz, daha güzel bir görüntü istediğim için süreyim dedim. Bu arada ben normalde bazen yüzümdeki kızarıklıkları kapıyorum ama gözaltımı kapadığım çok çok nadir oluyor. Çünkü hem gözaltım çok kuru hem de gerek duymuyorum. Ama burada hem sınav haftasından gözlerim çok şiş ve mor hem de kamerada bunu daha çok göstermiş. Bu yüzden kapıyorum bu videoda. Şimdi Wet n Wild'ın far paletindeki mavileri ve The Balm Sexy Mama'yı cildime pudra gibi süreceğim. Çünkü gördüğünüz gibi filtre cildinizi birazcık daha mavi yapıyor. Bu işlemi de Real Techniques'in allık fırçasıyla yapıyorum. Bu fırçayı vallahi her şeyde kullanıyorum. Yakında bununla far süreceğim o derece. Ee, bu arada Sexy Mama'yı birazcık daha o maviliği alsın diye sürüyorum. Çünkü aşırı mavi de istemeyiz. Şimdi de aynı e, o filtredeki gibi kalın kuyruklu bir eyeliner çekiyorum. Aslında aşırı kalın değil ama ince de değil. Ee, bu kısımda çok çok uğraşmaya gerek yok. Çünkü zaten ağlayınca o çıkıyor <laughs> yani. E, filtrede de kuyruğu falan biraz bozulmuştu. O yüzden hani böyle acayip de mükemmel bir şey yapmak için kasmıyorum. Farmasi'nin Queen maskarasını sadece kirpiklerimi dikleştirmesi için çok çok hafif uyguluyorum. Şimdi göz altlarıma dağınık bir şekilde eyeliner'ı sürüyorum. Sonra e, hafif nemli bir kulak temizleme pamuğuyla aşağı doğru ittirerek gözyaşı akmış efekti veriyorum. Birazcık daha yoğun bir görüntü için artırabilirsiniz. Şimdi kırmızı ruj sürüyorum. Açıkçası slow motion yaptığım için çok özenerek <laughs> sürüyormuşum gibi gözüküyor ama iki saniye içerisinde sürdüm. Bunu yayacağımız için zaten hiç öyle güzel sürmenize gerek yok. Benim gibi böyle iğrenç sürebilirsiniz. Şimdi de hafif dağıtıyorum.
Bu makyajı Buket niye yaptım? Bu ne işimize yarayacak diyorsanız bence Cadılar Bayramı'na çok yakışacak bir makyaj. Eğer Snapchat filtrelerinin makyajını yaptığım bir seri istiyorsanız like'a basmayı unutmayın. Bu arada şimdi ablama gösterdim. Ee, Taylor Swift'in Blank Space'teki ağladığı makyajına da çok benziyor bu. Onda da çünkü kalın eyeliner, kırmızı ruj vardı ve hali buydu. Onun makyajı da olabilir bu. Çok sevindim şu an çünkü iki şeyin makyajı oldu. Her neyse ben artık banyoya girmeliyim. Bay bay.
Blank space, baby, and I'll write your name.